Hoş geldiniz. Evet, bugün kovan yapımı aşamaları, maliyeti gibi bir video çekeceğiz. Tarzında diyelim daha doğrusu. Ben Niğde'den bahsettim bu arada. Niğde için söyleyeceğim. Çevreye göre fiyat belki üç aşağı beş yukarı fark edebilir. Şimdi önceliklerime başlayalım. Kovan maliyeti ne kadar? Yaptığım kovanı da göstereceğim bu arada. Kovan maliyeti olarak şu şekilde gördüğünüz çam aldım ben. üç santimlik ve ızgara şeklinde bu şekilde dizdim. Kaloriferin yanında hem bu tarafta petek çalışıyor. Bir nevi şeyde kuruyor, hani fırınlama gibi bir şey oluyor. üç metre bir çam ağacı, üç santim, otuz santim de eni, üç santim kalınlığı. üç metresi iki yüz yetmiş T L'ydi benim aldığımda. Alma tarihim de Ocak olması lazım. Yılbaşında almıştım yani. Bölgeye göre tabii farklılık gösterebilir. Ee, iki metreden bir tane kovan çıkabiliyor. Bize katlı kovan için ne gerekiyor? Bir taban bir üst için. dört metre gerekiyor. Yani o da nasıl onu da anlatayım. Ben bir bir olarak kestirdim. Bu kadar beşlik de işte de. bir metre bir metre hepsi kesili. Ee, tabii bir otuz, şey, bir on, bir beş, doksan beş falan gidiyor. Bir tane kırk yedi buçuk, bir tane kırk iki buçuk, yani bir ön bir yan. Kovanlar için bir ön tarafı bir yan tarafı çıkıyor. Bir tane bir metreden. iki metreden bir kovan çıkıyor. Biz dört metre alalım. Çünkü dört metre alt ve üst olarak iki tane kovan çıkmış oluyor. Kaç para? Ee, üç metre iki yüz yetmişti. Yani metresi doksan T L oluyor. iki yüz yetmiş artı doksan ekleyeceğiz. üç yüz altmış T L yapıyor. Evet, tahtamızı aldık. Ben perakende olarak düşüneceğiz bunu. Biz toptan almadık çünkü adamlar gidip de kaç metre küp arıyorlar. Ne demiştik? üç yüz altmış. Ee, üç yüz altmışın yanına boya, vida, başka eklesek dört yüz yapalım. Bunda en fikir olalım. Boya, vidayı attık. Ama o kadar gitmiyor da işte. Gitti diyelim. Ne kaldı? Katlı hallettik. Bitti, bir şey kalmadı. <laughs> Sonra taban. Gördüğünüz tabanlar e, Konya'dan getirttim. İsterseniz tek çiftli, ister tekli, tek ara giriş yeri. İsterseniz polen çalıştırmak için sağa sola kaldırıyorsunuz, polen çalışıyor. İsterseniz bal zamanı açabiliyorsunuz komple.
İsteyen olursa onun linkini atarım nereden aldığımı. Ahmet abi de aldı Konya'dan. Haktim plastik olması lazım. Güzel tabanlar. Hoşuma gitti benim. Hani ara daraltmak için ekstra bir şeyler gerek kalmıyor. iki yüz kırk olması lazım. Kargoyu da eklersek ambarda iki yüz elliye falan mal oldu bu da. Ee, üç yüz altmış dört yüz T L'ydi. iki yüz elli lira etti altı yüz elli. Plastik kapak Bursa'dan aldım. Ee, yüz yetmiş mi ne işte iki yüz diyelim onu da hadi. Yanına e, kovanları yapıştırmak için şey kullandım, yapıştırıcı ahşap tutkalı. Bunu da katarsak tabi bu da komple dolu daha bak. Hani on altı kovan yaptım daha bitmedi diyebilirim. Sıfır eksildi diyebilirim. O kadar az gidiyor. Bunu da kapağın içine alırsak kapağı iki yüz sayarız. dört yüz, iki yüz elli artı iki yüz. altı yüz elli falan sekiz yüz elli. Başka maliyeti yok. Bu kadar. Şimdi diyeceksin ki bunları nasıl yaptın, nasıl ettin falan diyeceksin. Tahtaları. Şöyle anlatayım. Aldığım adamdan bir metre bir metre kestiriyoruz. Kesiyorlar aslında da. Ekstra bir ücrete gerek yok. Ben bunları kurutuyorum. Kurutma işlemi bittiği zaman bir marangoza gidiyorsunuz. on T L'ye beş T L'ye tahta başları. Küçük bir maliyette planyadan geçiriyorlar. Hani planya almanız gerek yok onun için. Tabi orada ekstra boyatma da yapabilirsiniz. Ne bileyim kırk yedi buçuğa kırk iki buçuk kestirirsiniz. Farklı olarak kestirebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış bir durum bu. Ben getirdim. Benim masa testerem var, tezgah testerem. Boşum. Ben burada biçme işlemleri yaptım. Bir çuval yakında talaş çıktı. Kovan durumuna geçelim. Kovanımız bu. Ben tam tesisat olsun diye kulp, kilit hepsi mevcut. Kilidini açalım. İki tarafı da içinde göstereyim önce. Şimdi kapak oluyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Sadece kapakların içine strafor takviyesi girmeniz gerekiyor. Tavsiye ederim. Girmeseniz de olur da ben gireceğim yine. Sağlam olsun. Şey, içi çok boş durmasın. Biraz da ağırlığını arttırsın. Kovan içi bu şekilde. Herhangi böyle pürüz mürüz bir şey yok. Planyadan geçtiği için güzel. Ben hatta ne olur ne olmaz diyerekten çok düşük. Metresi yirmi T L falan. yüz seksenlik falan zımparalar var. yüz seksen yüz ellilik. Onu alıyorsunuz. Az bir sürttüğünde hemen senin üstünü düzeltiyor.
Düzeltme işlemi yaptım. Olukları aynı şekilde kendim açtım. Burada da mevcut. Bu da basit. Bunda da yapacağınız sistem belli. üç santimlik bir tahtayı e, gidiyorsunuz şeye, planya sokuyor ya adam. iki buçuğa düşürüyorsunuz. bir santim kenarlarda kalacak şekilde geri kalan kısmı alıyorsunuz. Şu mesela bir santim buraya alıyorsunuz. iki buçukta bir buçuğu alıyorsunuz. Mantığı bu. Daha sonra burada çapraz şekilde girdiğinizde kalıp gibi çıkıyor. Bakın. Hiçbir sıkıntısı yok. Çıtalar dizdim. Onda da bir sıkıntı yok. Ee, oradakileri ayırma sebebim onlara çıtalar telleyip taktım, hallettim onları. Sadece mum takılıp arı konacak. Başka bir şey kalmıyor. Ha diyecekler ki kovanlarda çatlama oluyor mu? Ben e, ilk koyduğum zaman camı da açtım. Camı açınca tabii aşırı şekilde bir rüzgar giriyordu evin içine. Rüzgar sıcaktayken çatlama oldu. Mesela bakın şurada bir çatlama olmuş. Küçük. Ben ne yaptım onlarda? Hiç sıkıntı yok. O da nadir bu arada. Bak, bunda da yok. Bir şurada var yukarıdakinde. Ee, başka da gözükmüyor gibi. Var ama hani üç beş ufak tefek var. Onda da sıkıntı değil. Deniz tutkalı var. Deniz tutkalı alıyorsunuz. İçine sıkıyorsunuz. Az bir şey köpürüyor. Kesiyorsunuz. Boya içinde astar kullandım ben. Geçiş astarı. İlk olarak. Üstüne bir de boyayı vurdum. Kalıp gibi çıktı. Hiçbir şu an eksik gibi şey kalmadı. Bakın kovanlara tertemiz. Hani sekiz yüz elli. Ha bu arada çıta olayına girecek olursak çıtayı kendiniz yapabilirsiniz. Zor değil. Ben öğrendim. Basitmiş aslında. <laughs> Öyle aklınızda e, şey kalmasın. Ama çok zor falan. Yok da öyle bir şey yok. Sadece şu kestiğim tahtadan çıkanlar bile çıtalar yapar. Mesela diyeceksin ki nasıl yapacak? Dümdüz bir tahta. Hazır. Bu. Diyelim ki bir çıtaya yeter mi? Bak bu tahtadan e, şey olarak uymuyor bakın. Bu kenarlarına uymuyor ama alt olarak gördüğünüz gibi alt olarak uyuyor, hatta fazlaları bile kalıyor bu tarafta. Yani bu sadece şu küçük parçalardan bile beş tane çıtanın altı çıkıyor. Ha diyeceksiniz ki beş çıtayla kurtarabilir misin o kadar kovanı? Sadece onlar çıkmadı. Bunlar normalde bu şekilde üst üste bindiriliydi. Ben kestiğim için çıtalar çıktığı için çıtalar boşta şu an. Çıtaların üstüne dizdim ben de. Bu buyurun. Şu çıtaların her birinden çıtanın tabanı çıkar rahatlıkla. Üst dahi çıkar. Onu da yaparız. Onun da sıkıntı olmaz. Tek bir eksiğimiz kalır. Planyayla yanları kesmek. Yanlardan kastım bu arada Çıtanın şu bölümleri. Burayı planyayla kesmek gerekiyor. Veya daire testeresi varsa onunla da olur. Veyahut da ee, spiral varsa ucuna tahta kesici takarsınız. Az meyil kestiniz mi? Yani planyadan örnek veriyorum. Şey planya demişim. Daire testeresiyle şöyle göstereyim. Buradan geldiniz, başladınız, buraya da kestiniz. Burada spiraller alıyorsunuz. Vızıt, meyil kesiyorsunuz. Düzlüyor. Bir çıtanın maliyeti kaç para? Kısmına gelince de e, kovanı kendiniz yaparsanız çıtanın maliyeti yok. Sadece elektrik var. Bir de işçiliğiniz var. Diyeceksin ki öyle bir şey olmaz, saçmalama. Harbi yok. Çünkü şu tahtalar çıtayı çıkarıyor her türlü. Şu sadece on beş tane mi? on altı tane kovandan çıkan tahta bunlar. Yani ne kadar olduğunu siz düşünün. Bir de ben çok zayiat verdim. Çünkü çatlak var diye. İsterseniz farklı çıtalar da yapabilirsiniz kendinize. Bu mesela nedir benim için? İnce bir çıta. Birebir olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Neyse, metreyi bulamadım. Bunu ne yapacağız? Bu da basit. Hani her şeyi kullanacağız dedik ya. Mantığı bu şekilde ilerleteceğiz. Normal bir çıtamız bir santimlik. Bunu ne yapacağız? Bunun içine göre şöyle kestik diyelim. Baştan başa yapacağız. Ortalara bir tane dikeceğiz. Al sana sekiz bölmeli çıta. Ha, bundan az mı çıktı? Buradan tabii kendim ekstra küçük kestim. Çok. Daha yerde falan da var. Bu ekstra fantaziye kaçarsanız, onlarla uğraşırsanız o işinize yarıyor. Evet, başka anlatacak bir şey yok aslında. Sistem basit, öyle zor değil. Tek bir testereyle keserken dikkat etmeniz gerekiyor. Testere hızlı çalıştığı için biraz sıkıntı yapabilir. Tabii testereden korkmayın. Açıkça söyleyeyim. Ama korkmayın derken gidip testerenin elinizi testerenin ağzına vurmayın. Korkmayın, saygı duyun bir nevi. Testere hızlısında geriden yandan yapın. Testerenin karşısında durmayın asla. Tehlikeli durum. Tahta sıkışması anında direkt fırlatıyor. O yüzden yandan sürün ki fırlatsa da arka duvara fırlatsın. Size bir zarar olmasın. Evet, maliyet sekiz yüz elli. Ne kalmıştı? Çıtalar. Hadi çıtaları yapmadınız varsayalım. Satın almak istediniz. Aa, bu arada şey diyeceksiniz. Kapak altlarına destek kullanmadan derseniz, ah.
İlla bunlardan kullanırsın. Bunlar fazlasından şu gördüğünüz tattan iki tane çıkıyor. Çünkü onlar yanlış hatırlamıyorsam bire bir buçuk olması lazım. Ölçülerde bir, bir santime bir buçuk santim. Şu üç santime iki santim falan ya da üç, üçe üç olması lazım. O yeterli olur. Her türlü hani ondan bir tanesi ikiye böldüğümüz için bir de kendinden ikiye böleceğiz. Yani ondan dört tane çıkıyor. Bir tane kovanınkini her türlü hallediyorum. Ama gerek duymuyorum ben. Kilit ve tutacak yaptığım için ben onları ekstra kullanmayacağım. Ee, çıtayı aldığınızı varsayalım. Şu an demonte çıta alırsanız, çiviyle çakarsanız on iki T L, on T L, on beş T L değişiyor fiyatları. Ortalama on beş aldınız. on beş değil de on üç falan alırsınız. Facebook'ta çok yayınlıyorlar. Ee, on üç, on tanesi yüz otuz, iki yüz altmış T L. iki yüz elli T L diyelim. sekiz yüz elli de dokuz bin yüz T L. Yani katlı, çıtalı, polen tuzaklı, plastik kapaklı kovan bin yüz T L. Kovan hafif mi? Öküz gibi ağır. <laughs> Ama sağlam ağır. Hani ağır olduğu için sağlam. Belki de sağlam olduğu için ağır. Duyuyorsunuz sesi. Bu altta boşluk olduğu için ses farklı yankılatıyor tabi de. Bunu farklı bir yerde yankılatalım. O esnediği için ses çıkardı bakın. İşçilik mişçilik bende. Kalite bende. Evet, yeni denemeler de yapıyoruz, farklı işler yapıyoruz. Kolay gelsin. Cümleten kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.